Evet millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Burak'la beraberiz. Buraya niye geldik bilmiyorum. <laughs> Ocak ayındayız arkadaşlar. Yüzmeye geldik. Canım yüzmek istedi. Aynı zamanda soğuk su iyi biliyorsunuz. Vücuda da iyi. Bir terapi anlamında. Böyle size de biraz video çekmek istedim. Önce ısınacağız. Biraz ufak bir idman yaparız. Ondan sonra da denize gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ısınacağız.
İyi seyirler.
on tane şınav, on tane zıplamalı mekik, mekik diyor. Zıplamalı şınav. Ondan sonra da denize gireceğiz inşallah. dört set falan yaparsak güzel ısınırız. Hadi başlayalım. Nasıl yapalım ya? İyi. Tamam Murat. Sen de oraya aynı. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi. Şimdi. Hazır. Bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Güzel. Biraz dinlenelim. Arkadaş da futbolcu bu arada arkadaşlar. Kondisyon iyidir. Su aslında çok soğuk değil ama yine de ısınmakta fayda var birden. Çünkü birden gireceğiz. Alıştırma alıştırma yok, böyle patafat. İşte bu. Devam. Hadi bravo. Hadi. Hadi. İki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hop. Dört, bir, on, sekiz, dokuz, on. Bravo aşağı. Son set. Gerçekten müthiş yorucu bir hareket. Bunu arkadaşlar yapın. Kardiyo niyetine de özellikle bu şınavlı zıplama çok fena. Göğüs, arka kol, sırt, bacak, her yer aktif. Bu hareketler güzel, bunları uygulayın. Haydi bir set daha.
Son set. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi. Hop. Bir, iki, üç, üç, dört,
beş,
beş, altı,
yedi, sekiz, dokuz,
on. On. dört set dedik ama üç set yaptık. üç yeter. Gayet iyi bir volüm. Bir şimdi finale geldik. İyiydi. Şimdi inşallah final yapacağız. Girelim biraz yürütelim. Çok da abartmaya gerek yok. Dediğim gibi Ocak ayındayız. Bir ufak bir kardiyo yapalım. Evet millet, hazır mıyız? Giriyoruz. Bir,
iki, Haydi.
iki, üç.
Kanka bak. Buradayım kanka. Yan sadece. Beklemeye çalış. Aa! Aa! Ay.
Bu bu. Delilik kanımızda var, delilik.
Evet millet. Fenaydı.
Fena, çok fena.
Acayip soğuk. Ocak ayındayız. Bakın soğuk vücudu böyle büzüştürdüğü için daha sıkılaşıyor, görüyor musunuz? Girerkenki videoya bakın bir de şimdikine. Acayip sıkılaşıyor vücudunuz, bir de rahatlıyor. Çok soğuk. Fazla dayanamadık ama ben biraz daha şurada duracağım. Burak bilmiyor. İstiyorsa gelir.
Beraber, beraber. Anca beraber, anca beraber.
Biraz. Hayır. Biraz daha yapalım.
Haydi devam.
Hadi bir, iki, dört, beş, altı,
Üç, beş, sekiz, dokuz, on.
dokuz, on. Haydi bir tane. Sadece zıplama. Bir,
Dört, beş,
beş, altı, yedi,
dokuz, on. Bu! Kendine gel.
İşte bu. Evet. Millet. Biraz sonra devam edeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi çıktık. Ufaktan üstleri yiyoruz. Ya çok soğuktu ya. Hani böyle tamam görüyorsunuz oradan ama harbi çok soğuktu. Bugün yine hava fena değil, ılıktı Trabzon'da. yirmi derece falan diyordu. Yani Ocak ayına göre normal ama deniz harbiden soğuktu. Ee, yani Ocak ayına göre yirmi dört yirmi derece anormal bir sıcaklık. yirmi yazıyordu. Onların yalancısıyım bilmiyorum. Ama su soğuktu. Nasıldı kanka?
Kanka buz gibiydi.
Buz gibiydi yani. Bir de ısındık yani.
İlaç, ilaç.
Bir de ısındık. Direkt girmedik yani. Isındık.
İlaç gibiydi, ilaç.
üç set yaptık gördünüz. Öyle yani millet. Ufak bir terapi yani, sıkılaşıyor vücut. Rahatlıyor yani gerçekten. Ama yüzülecek bir soğukluk değil. Ha, yüzebilir miydik? Yüzerdik. Dayansaydık yüzerdik. Ama ne gereği var? Ufak bir girdik çıktık. Zaten işimiz gücümüz var. Böyle de bir anımız olmuş oldu. Değil mi kardeşim?
Evet kardeşim benim.
İşte olay bu. Hayatı böyle free yaşayacaksın. Millet geldim. Şimdi Boztepe'deyim. Allah'ın izniyle birazdan idmana gireceğim. Ee, güzel gündü. Şimdi ne yaptık? Böyle kafamıza esen bazı şeyler yaptık. Yani her zaman bunu planlı yapmayız. Değil mi? Hepinizin aklında şu vardır bence. Mesela benim hep vardı hani böyle kış aylarında gideyim de denize gireyim. Ne bileyim nasıl olacak falan tecrübe olarak. Bunu gerçekten merak ettiğim bir şeydi. Yani denemiş olduk. Gerçekten su soğuktu yani ama Giriliyor mu? Giriliyor. Yani gerçekten yüzmek isteyen biraz ısınıp girip tabi pes etmeyecek, yüzebilir. Ama elbette vücudunuz kızarıyor. Çok fazla soğuk. Ee, bir de şöyle bir şey var. Mentaliteyle de alakalı. Yani her herkes oraya girebilir mi? Sanmıyorum. Çünkü cidden hani dediğim gibi soğuk ve buna dayanamayabilir. Yani ben bile hani devam etseydim çok yüzerdim orada yani. Allah var yukarıda Celle Celaluhu. Ama Allah tabi bu arada yoruma yazmışlar ki bir tane videoya. Abi demiş, Allah demiş sadece yukarıda değil. Abicim ben onları biliyorum. Ben sadece Allahu Teala Celle Celaluhu onun büyüklüğünü yansıtmak için insanlar Allah yukarıda der. Yani bunu o anlamda algılamayın. Ben ben bilmiyor muyum Allah'ın Celle Celaluhu her yerde olduğunu. Evet. Konumuza gelelim. Ee, dediğim gibi soğuktu. Yani her mentalite dayanamaz ama dayananlar da biraz yüzüp çıkabilir. Aşırısı iyi mi? Değil. Böyle yirmi dakika yüzsen iyidir. Veya böyle beş on dakika, on beş dakika suda kalsan. Çünkü soğuk gerçekten vücudu germesi olsun. Ne bileyim işte tedavisi olsun. Bakın internette bakın bir sürü yararı var. Yani cildin gençleşmek isteyenler için özellikle spordan sonraki yorgunluğu alması, tedavi edici olması soğuğun çok önemli. Evet, olay bu. Ama ben bunu sırf hani tedavi medavi için değil. Hani bunu yapalım diye girdim. Aynı zamanda vücudumuza da iyi gelmişse ne güzel. O şeye dikkat edin. Ee, denize girmeden önce böyle kaslarımı sıktığım videoya bakın. Bir de denizden çıktıktan sonra dikkat edin, daha kuru gözüktüm. Neden? Çünkü su kasları, vücudu olsun soğuk tabi büzüştürdü, yani sıkılaştırdı. Bu benim daha kuru gözükmeme sebep oldu. Sanki pump yapmış gibi. Ee, olay bu. Gençler diyeceğim bunlar. Daha güzel videolarımız inşallah gelecek. İzlen, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Fikirleriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz.